Evet arkadaşlar, bu dersimizde Laravel klasörlerinin de neler var? MVC biliyorsunuz model, View ve Controller'ın kısaltılmışıydı. Laravel MVC modelini destekliyor. Bu MVC'nin temel elemanları olan modeli, controller'ı ve View'i nerede bulacağız? Onları da göstereceğim arkadaşlar. App klasörünün altında HTTP'nin altında Controllers var arkadaşlar. Burada şu anda sadece PHP'nin controller class'ı var. Burada ileride göreceğiz. Controller oluşturduğumuzda bu controller sınıfını kalıtım olarak alıyor içine arkadaşlar. Ondan sonra bu HTTP'nin içinde middleware var. Controller'lar şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Controller'a bir veri gönderiyorsunuz. Buna request deniyor. Karşılığında da veri alıyorsunuz. Buna da response deniyor. Request ile response arasında bir şeyi kontrol ettirmek istiyorsanız arkadaşlar, adı üstünde middleware, ara yazılımları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da yaptıkça daha iyi anlaşılacak. Şimdi üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Models'lerde ise veri tabanlarına sorgu oluşturmadan Eloquent dediğimiz teknolojiyi de kullanacağız arkadaşlar. Models içindeki model sınıflarını da biz yaratacağız. Model sınıfları içerisindeki aracılarla veri tabanına bağlanacağız arkadaşlar. Config'e gelelim arkadaşlar. Burada mesela app config'e bakalım arkadaşlar. Bakmadan önce şu ENV var arkadaşlar. Burada ENV demek Environment Files'a bağlan diyoruz. Environment şu oluyor ENV arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şuradaki nokta ENV diyoruz arkadaşlar. Mesela bakın burada app name varmış. Burada ne diyor? NVM'deki app name'i al diyor. Eğer env.env dosyası içerisinde app name yoksa diyor, bunu varsayılan olarak Laravel yap diyor. ENV bu işe yarıyor arkadaşlar. ENV ile neleri değiştirebiliyoruz? Mesela time zone'u değiştirebiliyoruz. Sistemi saatini değiştirebiliyoruz. Bu şekilde Arkadaşlar, env ile bunu fazla kullanmayacağız. Fakat mesela şu önemli arkadaşlar. Env debug var. Env debug true'ysa bize gösterilen hataların nerede olduğunu, hangi kod satırında olduğunu gösterir. Fakat biz siteyi yayına aldığımız zaman arkadaşlar, bu env debug'ın false olmasını isteriz. Çünkü bir hata çıktığında kodlarımızın başkalarına görülmesini istemeyiz. Fakat şu anda biz kendi projemizi üretme aşamasında olduğumuz için burası true olarak kalıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, config'de şunu göstermek istiyorum. Database var arkadaşlar. Config'in içerisinde database PHP var. Burada default olarak, varsayılan olarak DB connection, gene env metodunu görüyoruz arkadaşlar. Env içerisindeki DB connection'a git diyor. Burada MySQL yoksa burada böyle bir şey MySQL olarak kendi ata diyor. Bu şekilde MySQL'e bakıyorum arkadaşlar. Hep env'den alıyor. Mesela host'u env db host'tan alıyormuş. Neymiş bu? DB host şu anda local host'muş arkadaşlar. Burada şu değişikliği yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Charset'i UTF-8 yapın. UTF-8 yapın. Turkish yazın arkadaşlar. Böylece Türkçe karakterleri destekleyen bir veri tabanı da oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Buradan veri tabanı bağlantılarının mesela burada 2 saat değiştirmektense hepsi env'den alıyor bakın arkadaşlar. Ben env environment dosyama gidiyorum. Buradan MySQL veri tabanımı değiştirdiğimde arkadaşlar, bunlar da değişiyor, güncelleniyor olacaktır arkadaşlar. Ondan sonra database klasörümüz var arkadaşlar. Database klasörümüzde şu anda bizi ilgilendiren migration'lar. Migration'lar şöyle bir yapı arkadaşlar. Mesela bu migration ne yapıyor? Schema create yapıyor. Ya da şu user gösterelim, daha net olsun. Schema create user diyor arkadaşlar. Yani user şeklinde tablo oluştur. Database'ime tablo oluştur diyoruz arkadaşlar. Bunu MySQL kodlarıyla yapabilirsiniz. Ondan sonra PHP MyAdmin'e girip yapabilirsiniz. Ama bunu bilmeniz çok sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Mesela table ID dediği primary key olacak arkadaşlar.
ID dediği için burada primary key, big integer, unsigned, yani pozitif değer alan big integer değeri olacak. ID bunların kısaltılmışı ve primary key oluyor arkadaşlar ID. String name alıyor. E-mail alıyor. E-mail'i eşsiz yapıyoruz arkadaşlar. Bu unique de bunu belirtiyor. Ondan sonra email verified, email onaylandığı zamanı temsil ediyor. Bu da nullable, yani boş gelebilir arkadaşlar. Boş bırakabiliriz demek oluyor. Table string oluyor. Buradan da password geliyor arkadaşlar. Şifre geliyor yani. Remember token ve timestamps'ler. Timestamps'ler created at ve updated olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Bunları da zamanı geldikçe göreceğiz arkadaşlar. Ve geldik MVC'mizin şimdi kontrolünü gördük HTTP'nin içerisinde. Modelini gördük. Modelini gördük mü? Bir daha bakalım. Models'in içerisinde de modelleri gördük. Şu anda sadece user var ama biz veri tabanı ekledikçe onların da modellerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Tablo ekledikçe tabloların modellerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geldik, modelleri gördük, controller'ları gördük. View'lere geldi sıra arkadaşlar. Resources klasörün içerisindeki Views'in içerisinde welcome.blade.php demiş arkadaşlar. Routes'ları da bu arada görelim. Web'e gidiyorum. Ve gördüğünüz gibi burada route'da diyor ki bana bir view döndür diyor. Ne zaman? Bu kök dizin demek arkadaşlar. Yani sitemizin adresini yazdığımız zaman çıkan değerleri böyle tek slash'ta gösteririz arkadaşlar. Bu kök dizin demek arkadaşlar. Ne diyor bana? Welcome adlı view'i döndür diyor arkadaşlar. Bunu döndürüyor arkadaşlar. Ve bunu döndürdüğü için de ben bu sayfayı görüyorum. Bu sayfayı değiştireyim olmazsa arkadaşlar. Mesela şöyle diyelim. H1 merhaba dünya olsun, adettendir. Şimdi save yapıyorum. Web PHP route'un içerisindeki web PHP'ye giriyorum arkadaşlar önce. Welcome.view bize döndürecek. Resources içinden Views'e geliyorum ve burada Welcome Blade'i açıyorum. Ne yaptım ben? İçindekileri sildim ve merhaba dünya yazan bir sayfa oluşturdum. Şimdi sayfamızı yeniliyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi merhaba dünya yazdı. Yani view'lere de hafiften girmiş olduk arkadaşlar. Bunları ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Burada bilmeniz gereken route.get diyor. Get metoduyla yapıyor. Get metodu var, post metodu var, patch metodu var, put metodu var, delete metodu var. Bunların hepsini zaman geldikçe göreceğiz. Şu anda get dediğimiz arkadaşlar, browser'a adresi yazıyoruz ve bize gelen veriyi döndürüyor arkadaşlar. Bu kadar. Bunu bilmemiz yeterli. Ne yaptık? Kök dizindeyse dedik. Yani sitenin adresini yazdığımızda welcome view'i gönderiyor dedik. Welcome view'in içerisinde önceden bir sürü şey vardı. Biz hepsini sildik ve merhaba dünya yazdık. Ve gördüğünüz gibi çıktı olarak da bize merhaba dünyayı gösterdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.